Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in muhteşem görüntülerini sizler için getirmiş olduk. Biliyorsunuz Hande Erçel Nocturne'nin yüzü ve mağazada muhteşem çeşit elbiselerle ve tanış olmuş ve birçok insanlarla buluşmuş ve çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Tabii ki de o mağazada Hande Erçel'i çok seven fanları yakalamış oldu ve esrarengiz görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldular. Sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımı sakın kaçırmayın. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım çok sevmişsinizdir. Muhteşem videolarımızın devamı da sizler için gelecek ve sizler için oldukça